Sevgili İstanbullular, yarın aslında düğünümüz var. Niçin düğün diyorum? Çünkü yarınki düğün demokrasinin düğünü. Hep birlikte oyumuzu kullanacağız. Fikri hür, vicdanı hür insanlar olarak oy kullanmaya gideceğiz. Ve herkes kendi hür iradesiyle oyunu kullanacak. Seçim süreci bitti. Aslında tüm adaylar söyleyeceklerini söylediler. Bu an itibariyle karar sizin. Yarın sandıklarda tek ve hür bir orman gibi kardeşçesine bir arada olacağız. Ve o kardeşliğin aslında derin bir sıcaklığını hissedeceğiz. Evet, tekiz, hürüz, bir karar vereceğiz. Ama bir orman gibi kardeşçesine şehrimizde 16 milyon, ülkemizde 86 milyon insan olacağız. Geleceğimizi beraberce kararlaştıracağız. Ve bu aslında muhteşem bir an. Onun için ben hep söylüyorum, demokrasi, cumhuriyet, hani bu rejim bir mucize gibi bir şey. Oy kullanmak da bir o kadar kutsal bir hak. Şehrinizi emanet ettiğiniz kişiyi, belediye başkanınızı, ilçelerin belediye başkanlarını siz seçeceksiniz. Şehrinize sahip çıkacak adayı belediye başkanı yapacaksınız. Haklarınızı gözeterek karar alabilecek ve şehri koruyacak, şehri muhafızlık yapacak ama aynı zamanda geliştirecek, her insana eşit bakacak bir kişiyi başkan olarak tercih edeceksiniz. Milletin parasını millet için kullanmayı kendisine felsefe edinmiş bir kişiyi belediye başkanı seçip o kişiye milletçe 16 milyon insanın yetkisini vereceksiniz. İşte ben bu şuurla İstanbul'a belediye başkanı oldum. Amacım İstanbul'un tüm sorunlarını inanınız ki teker teker çözerek bu güzel şehri çok güzel günlerine kavuşturmak. Tekrar insanına ait olduğunu hissettirmek. Amacım milletimize ait olan haklarını, onların emeğini, onların inancını, onların mutluluğunun, çevresinin, doğasının, boğazının, tarihinin, maneviyatının muhafızı olmaktı. 5 sene canla başla çalıştık. Birçok söz verdim. Vaatlerimin %87'sini yerine getirdim. Şimdi sizlerden 5 sene daha yetki istiyorum. İstanbul'un birçok sorununu çözebileceğimize yürekten inanıyorum. Geçmişte yaptığımız o çözümle ilgili, insanlarımızın sorunlarını çözmekle ilgili bütün sıkıntılara rağmen, ekonomik sıkıntılar, pandemi, ülkemizin yaşadığı deprem süreci, derin ekonomik sorunlara rağmen bütün sorunları çözüme kavuşturmanın gururunu yaşıyorum. Geri kalan sorunları çözüp yeni bir ruhla, muhteşem tarihiyle bu şehri, dünyanın en güzel şehri, vitrinin en üstünde, basamakların en yukarısında olan bir şehri var etmek istiyorum. Yoksulluğu, en başta yoksulluğu bu şehirden söküp atacağımıza yürekten inanıyorum. İstanbul ve İstanbullu hep gülecek. Biliyorum ki İstanbul ve İstanbullu gülerse herkes bu ülkede mutlu olur. Yarın yetki sizin sevgili İstanbullular. Kararınız elbette ki bizim için bir emirdir. Hiç kimse milletin iradesine hiçbir şey söyleyemez. Siz bu ülkenin, bu şehrin sahiplerisiniz. Hem de eşit hissedarlarısınız. Her birey eşit hissedar. 16 milyon insan bu şehrin eşit hissedarı. Ben sizin görevlendirdiğiniz, size hizmet eden, hakkınızı koruyan, size ve bu şehre muhafızlık yapan bir belediye başkanıyım. Tüm yurttaşlarımı, tüm İstanbulluları, özellikle ilk kez oy verecek sevgili gençlerimizi mutlaka oy kullanmaya davet ediyorum. Bütün kadınların mutlaka oy kullanmaya davet ediyorum. Elbette ben bu şehrin başta gençlerinin, başta kadınların, annelerin, bu şehrin emeklilerinin, büyüklerinin hepsinin oylarını istiyorum. Son 5 senede özellikle gençlere dair çok şey yaptık. Kadınlara dair çok şey yaptık. Sosyal hayata, ekonomiye katılmasına dair çok katkılar sunduk. Anne kart, kreşler, kadın eğitimi, kadın istihdamı, Enstitü İstanbul İSMEK içindeki kadının konumu. Ama daha yolun başındayız. Çok fazla yapacağımız iş var. Barış, demokrasi ve kalkınmanın kadınların gücü sayesinde, iradesi sayesinde olacağına ben yürekten inanıyorum. Ve gençler, gençler size sesleniyorum. Bu irade sizin için çok önemli bir irade. Geleceğinizi siz belirleyeceksiniz. Ben sizinle senet imzalamak istiyorum. Sizinle konuşacağız. İhtiyaçlarınızın giderilmesi, umutlarınızın büyütülmesi için bu şehirde yeni bir gelecek kuracağız. Hem de birlikte kuracağız. Ve size söz veriyorum. Açtığımız yurtlar, verdiğimiz burslar, verdiğimiz destekler tam da sizin umutlarınızı yükseltmek içindi. Bu anlamda ben gençlerin de oyunu istiyorum.
Gençler de bu şehrin, demokrasinin ve bu ülkenin geleceğinin teminatı. Sevgili vatandaşlarım, birbirimizi sevelim. Millet ve ülke olduğumuzu, bir arada olduğumuzu, bu ülkenin eşit bireyleri, eşit ve hür bireyleri olduğumuzu unutmayalım. Birbirimizi sevelim. Bir kişiyi bile dışarıda bırakmayan bir devlet, bir kurumsal yapıyı, hiçbir vatandaşını kusurlu, suçlu görmeyen, her vatandaşına iyilik yapmayı kendine felsefe edinen yönetim anlayışını, yöneticiliği bu şehirden başlamak üzere bütün ülkeye yayalım. Büyük ekonomik zorluklar içerisinde hiç değilse bu içimize nüfuz etmiş, aşık olduğumuz o demokrasinin keyfini yarın çıkartmak üzere söylediğim başta kadınlar, gençler ama bütün kesimleri sandığa çağırıyorum. Bu arada hiç kimsenin oyumuzu, hür irademizi çalmasına, oylarımız üzerinden oyun kurmasına asla ve asla fırsat vermeyelim. Kötü oyunları bozalım. Oyumuzu koruyalım. Yarın oylarımızı kullanırken görev alan bütün arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Sandıkta görev alan herkese teşekkür ediyorum. Sandık başkanı, sandık görevlileri hangi partiden olursa olsun başka görev almak isteyenleri başta İstanbul Gönüllüleri olmak üzere partimize veya bir başka şekliyle müşahit olmaya davet ediyorum. Yurttaşlarımızın oy kullandıktan sonra bu güzel güneşli havada, Ramazan gününde okulları terk etmeyin. Demokrasi şöleninde güzel sonuçları, müjdeli haberi bekleyin. Birlikte orada olalım. Oyumuzu hep birlikte koruyalım. Sevgili vatandaşlarım, yarın yeni bir dönem bizi bekliyor. Yeni bir zaman, yeni bir mevsim, güzel bir mevsim. 1 Nisan'da bambaşka bir mevsim kokusu alacağız. İçi mis gibi demokrasi dolu, içi mis gibi özgürlük dolu, içi mis gibi barış dolu, kardeşlik dolu, anlayış dolu, saygı, hürmet dolu, iyi düşünceler dolu, iyi konuşmalar dolu yepyeni bir mevsim, insanlık mevsimi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yakışan bir dönem. Yerelden bunu yeşerteceğiz ve sizlere muazzam bir süreci İstanbul'dan hazırlayacağız. Biliyorsunuz bahar geldi. Gelin yarın itibariyle hep birlikte baharla kucaklaşalım. Milletçe kucaklaşalım. Hepinizi çok seviyorum. Yarın seçim İstanbul'umuza ve bütün ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi yürekten ama yürekten çok seviyorum.